Vivo Per Lei kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dünya on dokuzuncu yüzyıla giderken, sanayi devriminin gölgesi tüm dünyaya yayılırken insanlar uzak diyarlara ulaşmanın yeni yollarını arıyordu. Ancak bir kişi sınırların sadece kağıt üzerinde olduğuna inandı. O kişinin adı Thomas Stevens'tı. Thomas Stevens tarihe dünyayı bisikletle dolaşan ilk insan olarak geçecekti. on dokuzuncu yüzyılın başlarında dünya yeni bir çılgınla karşılaştı. Thomas Stevens yirmi dört Aralık bin sekiz yüz elli dörtte İngiltere'nin Berkhamsted kasabasında doğdu. Fakir bir ailenin çocuğu olan Thomas, küçük yaşta bisikletlere merak saldı. Fakat o dönem bisikletler bugün bildiğimiz gibi değildi. Penny farthing denilen kocaman ön tekerlekli, kontrolü zor ve tehlikeli araçlardı. Stevens genç yaşta Amerika'ya göç etti. Kısa süre içinde madencilik işlerine girdi. Ancak macera ruhu onu sıradan bir hayat yaşamaya hiç de niyetlendirmedi. Yıl bin sekiz yüz seksen dört. Stevens sadece otuz yaşındaydı. Elinde fotoğraf makinesi, birkaç eşya, bir yağmurluk ve büyük ön tekerlekli bisikletiyle tarihin en çılgın yolculuklarından birine karar verdi. O hedefini şöyle belirledi. Amerika'yı bir uçtan bir uca sadece bu bisikletle geçeceğim. Stevens'ın bu benzersiz macerasının ilk durağı San Francisco'ydu. San Francisco'dan yola çıkan Stevens, kıtayı adım adım pedalladı. üç bin yedi yüz millik bu yolculuk ona hem ün hem de yeni bir hedef kazandırdı. Artık yeni hedefi bisikletle Amerika'yı aştıktan sonra dünyayı gezmek olacaktı. Thomas Stevens bin sekiz yüz seksen beş yılında dünya turu için ilk pedallamasını yaptı. İngiltere'den Fransa'ya geçti, ardından Balkanlara, İstanbul'a ve Anadolu'ya. Türkiye topraklarında köy halkı tarafından ilgiyle karşılandı. Çünkü böyle bir bisikleti kimse daha önce görmemişti. Orta Doğu'da hem çöller hem de siyasi karışıklıklar vardı. Fakat Stevens zorlukları birer hikayeye dönüştürmesini bilen bir adamdı.
Stevens, İran'da sıcaklık, Orta Asya'da güvenlik, Çin'de ise yollar en büyük engellerimdi dedi. Yer yer bisiklet sürülemez hale geliyordu. Stevens bisikleti omzuna alıp yürümek zorunda kalıyordu. Buna rağmen günlüğüne hep aynı şeyi yazdı. İlerliyorum. Dünya on dokuzuncu yüzyıla doğru giderken sanayi devriminin etkisinde ilerleyen bir dünyadan bahsediyorum. Jules Verne'in seksen günde Devre Alem romanını yayımlamasından yaklaşık on yıl sonra bir İngiliz gezgin Thomas Stevens Londra'dan sonra nefesi Paris'te aldı.
Sette giorni a Portofino, più di un mese a San
Ardından Roma'ya doğru yola çıktı. Tabii ki Berlin'e uğramaktan da geri durmadı.
Poi mi hai detto Cocorito, non mi compri colpa te, e sei scappata a Malibu con un grossista di bijou. Susanna.
Stevens yolu neredeyse yarılamıştı. Artık yeni hedefi Yunanistan'dı. Yunanistan'a doğru yola çıktı. Thomas Stevens Osmanlı topraklarına ulaştığında Edirne'de İstanbul Otel'de kalıyor. Kitabında burada kahvaltıda yediği kuzu kızartmasını çok övüyor. Sokaklarda karşılaştığı kalabalıklar çevresinde toplanıp ona bisikletle gösteri yapması için tezahüratta bulunuyor. Bunu ilerleyen günlerde Anadolu'da da sık sık yaşayacak Stevens. Hatta bazen kalabalıkların ısrarından bir işletmeci ya da o dönem toplumun güvenliği sağlamakla yükümlü bir zaptiyenin yardımıyla sıyrılacak.
Thomas Stevens, Marmara Denizi'ni ilk gördüğünde çok mutlu oluyor. Kitabında ılık dalgaların kristal kadar berrak olduğunu yazıyor. Denizde nasıl yüzdüğünü anlatırken hayatımda yaptığım en zevkli banyo oldu diyor. Sevimli, küçük bir liman olarak tarif ettiği Silivri'yi ise geride bırakıp bir yanda buğday tarlaları, diğer yanda ise denizin olduğu bir manzarayı takip ediyor. Kıyı hattında Rum balıkçı köylerini ve şarap üreticisi topluluklarını gördüğünü söylüyor. Thomas Stevens bin sekiz yüz seksen beş yazında İstanbul'a ulaştı. Galata Köprüsü'ne vardığında kalabalık ona bin bin diye bağırınca köprüyü bisikletle geçti. Galata'da bir otelde kalıyordu. İstanbul'u dünyanın en kozmopolit şehirlerinden biri olarak tanımlıyor ve sokaklarda çeşit çeşit insanla ve giysiyle karşılaşabileceğini yazıyor. Şehir merkezinde akşamları kahvehanelerin önü dışında ara sokakların karanlık olduğunu, insanların ellerinde lambalarla yürüdüğünü görüyor. Kadınların ise tramvay ve vapur gibi ulaşım araçlarındaki özel bölmelerde yaşmaklarını çıkarıp sigara içebildiklerini aktarıyor. Boğaz gezisi sırasında büyükelçilerin Tarabya'daki yazlık evleri özellikle dikkatini çekmiş. Thomas Stevens bin sekiz yüz seksen beş yazındayken aynı zamanda bu Ramazan ayına tekabül ediyor. Thomas Stevens'ın dikkatini çeken şeylerden biri şehirdeki yangın var diye bağırarak koşan tulumbacılar oluyor. Bir rehberle gezdiği yerleri şöyle sıralıyor. Ayasofya Camii, Binbir Direk Sarnıcı, Eski Eserler Müzesi, Giyim Müzesi, Sultan Mahmut'un Türbesi, dünyaca ünlü Kapalı Çarşı, Yeni Cami, Galata Kulesi ve Sultan Süleyman'ın Türbesi. Vapurla Üsküdar'a geçip Rufai dervişlerinin ayinlerini izliyor. Büyük Adada İstanbul'un zengin ailelerinin kaldığını yazıyor. Stevens, İstanbul'u Ramazan ayında geziyordu. Minarelerin arasındaki mahyaları çok beğenmiş. Thomas Stevens bin sekiz yüz seksen beşte bu yolculuğu gerçekleştirirken bir de ilginç tesadüfle karşı karşıya kalıyor. Stevens, dönemin padişahı ikinci Abdülhamid'in alayına denk geliyor. Hatta kısa süreliğine padişahı görüyor. Çerkes süvariler, kadınların taşındığı arabalar, atlı muhafızlar, etraftaki tehlikeli şeyleri kontrol eden bir yaya ve atlı gruptan sonra Abdülhamid beliriyor. Stevens bu anı sadece bir anlık bakış da olsa padişahın yüzünü görme amacıma ulaştım diye yazıyor. Thomas Stevens, İstanbul gazeteleri onun Anadolu seyahatine Üsküdar'dan başlayacağını haberleştirince eşkıyanın eline düşmemek için önce İzmit'e gitmeye karar veriyor. Vapurla o dönem on üç bin kişinin yaşadığını söylediği İzmit'e gidiyor. İzmit Körfezi'nin manzarasına hayran kalan Stevens, beyaza boyanmış köyler akşam karanlığında öylesine şirin bir manzara oluşturuyor ki sanırım Boğaz'dan sonra bu kadar güzel bir yer görmedim diyerek kitabında İzmit'le ilgili kısma yer veriyor.
Stevens İç Anadolu yollarına ulaştığında Kürt göçerlerin bir kamp yerine denk geliyor. Topluluğun başında nargile içen ağırbaşlı bir şeyh var. Kendisine sorulmadan önüne yemek konduğunu, yatağının yapıldığını yazıyor. Şeyh, hizmetlilerin servisini sürekli kontrol ediyor. Stevens, şeyhin misafirperverliğinden etkileniyor. Yoluna devam ederken Kürt kamplarına denk gelince kendi tabiriyle keyfi yerine geliyor. Thomas Stevens, Yozgat'a vardığında ise otuz bin nüfuslu dediği Yozgat'ta Tiftikçioğlu adında bir ailenin konağında kalıyor. Konağa vardığında insanlar ona kahve, vişne suyu ve sigara ikram etmek için yarışıyorlardı. Anlattığına göre kentte gezerken iki genç bisikletine zorla binmek isteyince onlardan biriyle kavga ediyor. Zaptiyeler eşliğinde konağa geri dönüyor. Burada Yozgatlı Ermenilerle tanıştığını söyleyen Stevens, öğleden sonra geç saatte Yozgat'ın Ermeni papazı ile İngilizce konuşabilen bir Ermeni genç beni ziyaret ettiler. Hep birlikte şehirde gezintiye çıktık. Kayseri'deki Amerikalı misyonerlerin burada küçük bir kitap evi var ve papaz yanımda taşımam için bana kibarca İncil hediye ediyor diye yazıyordu. Thomas Stevens'ın seyahatnamesinde en çok dikkat çeken noktalardan bir tanesi Anadolu topraklarında Çerkezlerle ilgili taşımış olduğu ön yargılar. Stevens'ın en fazla ön yargıyla yaklaştığı topluluğun Çerkezler olduğu anlaşılıyor. Bunda yol boyunca sürekli Çerkezlerle ilgili uyarılması da rol oynuyor. Çerkezler bin sekiz yüz altmış dört sürgünüyle Osmanlı topraklarına göçeli kısa bir süre olmuş. Stevens pek çoğunun kazak ceketleri giydiğini, göğüslerine iki sıralı fişeklik dizdiğini, kalpak taktığını, çizme benzeri ayakkabıları olduğunu yazmış. Yozgat'tan ayrılırken karşılaştığı Çerkezlerin yoksulluklarına rağmen çok güzel atlara binmeleri Thomas Stevens'ın dikkatini çekiyor. Ayrıca hem erkek hem de kadınlarının fiziklerini övüyor. Yüzlerinde korkusuz bir ifade bulunduğunu anlatıyor. Yol boyunca tekrar tekrar Çerkezlerle karşılaşan Stevens ama ona anlatıldığının aksine hiçbirinin kendisine bir kötülük yapmadığını da belirtiyor. Yalnızca bir keresinde ona Rus olup olmadığını soran Çerkezler İngiliz olduğunu söyleyince yoluna devam ediyor. Stevens'ın bir sonraki durağı ise Sivas. Stevens buranın Anadolu şehirleri içinde gümüş tel işleme konusundaki ününü özellikle anlatıyor. Gümüşçülerin mahallesinde yirmi ile otuz dükkan olduğunu, önü açık küçük atölyelerde ise Ermeni gümüşçülerin çalıştığını söylüyor. Kentte dört yüz öğrencisi olan bir misyoner okulunu da geziyor. Ermeni köylülerin erkek ve kadın yan yana tarlalarda hararetli bir şekilde tahıl hasadı yaptığını, kadınların ise şarkı söylediğini yazıyor.
Stevens Erzincan'a giderken köylülerden meyve aldığını ama hiçbirinin parayı kabul etmediğini etkilenerek anlatıyor. Kendisinin de bunun üzerine çocuklara harçlık verdiğini belirtiyor. Anlattığına göre Erzincan yolunda iki kişi zorla para istiyor. Stevens silahını çekince bu kişiler kaçıyor. Erzurum'da İngiliz konsolosluğuna uğrayıp kendisine gönderilmiş mektupları alıyor. İran'a geçtiğinde Kürtlerin yoğun yaşadığı bir bölgeden şu izlenimleri yazarak anlatıyor. Gerçeği konuşmak gerekirse Kürtler İranlıları küçümserken Osmanlılara hayranlık duyuyor. Thomas Stevens tüm bu macera boyunca sadece iyi gördüğü şeyleri yazmamıştı. Aynı zamanda çirkin bulduğu ya da çirkin olarak nitelendirdiği şeyleri de yazmıştı. Anadolu'yu hayranlıkla anlatmakla beraber döneme ait birçok klişeyi de kullanmıştı Stevens. İnsanlar için sık sık yarı medeni zihin, pis, cahil diyordu. Hatta Sivas'ı gezerken Ermeniler için de sözde Hristiyan olmalarına rağmen ıslah edilmeye Müslüman komşularından daha fazla ihtiyaçları var diye bir ifade kullanmıştı. Osmanlı topraklarından ayrılan Stevens, İran'dan sonra Afganistan'a doğru yola çıktı. Ancak buraya girmesine izin verilmeyince gemiyle Hazar Denizi'ni geçip Bakü'ye, oradan da trenle Batum'a gitti. Ardından gemiyle Hindistan'ın Kalküta kentine ulaştı. Buradan da Hong Kong'a ve akabinde Çin'e vardı. Seyahatinin son noktası ise Japonya'nın Yokohama limanıydı. iki yıl sekiz ay süren yolculuğunu bin sekiz yüz seksen altıda tamamladı. Kendi hesabına göre on üç bin beş yüz mil pedal çevirmişti. Böylece bisikletle dünya turunu tamamlayan ilk insan olmuştu. Seyahat notlarını önce bir dergide yayımlayan Stevens, bin sekiz yüz seksen yedide kitaplaştırdı. İlerleyen yıllarda bir süre seyahatlerine devam etti. Bugün yüz binlerce insan uzun yol bisiklet turlarına çıkıyor. Maceracılar, keşif ruhu taşıyanlar, pedalların ritmine kulak verenler. Ama tüm bu hikayelerin kökeninde sadece bir isim var. Thomas Stevens. Tek bir bisikletle, tek başına dünyayı dolaşan ilk insan.